Evet arkadaşlar, çok güzel bir analitik sorusu çözeceğiz. Hemen başlayalım. Bir faremiz varmış, bir de peynirimiz, bir şeyler vermiş ve bize böyle bir ifade vermiş. Bunu fark edebilmek için çizmemiz gerekiyor. Şimdi on ikiye on noktasında bir parça peynir var ve B dörde eksi iki noktasında bir fare. dörde eksi iki noktası mesela bura olsun. Eksi beş x artı on sekiz, yani şöyle bir doğru diyebiliriz buna. Yani bunun üstünden geçen şöyle bir doğru. Şimdi bu doğrunun üzerinde koşuyormuş bizim faremiz. Diyor ki C A'ya B noktasına geldiği andan itibaren fare peynire yaklaşmak yerine uzaklaşmaya başlıyor. Bu ne demek? Şimdi fare bu doğru üzerinde ilerliyor. Farenin bu doğru üzerindeki doğruya en yakın uzaklığı neresi? <clears throat> Dik olduğu zaman. Yani fare buraya kadar geldiğinde doğruya yaklaşıyor. Yani şu noktaya yaklaşıyor ama bundan sonra uzaklaşmaya başlıyor. O yüzden buranın dik olması gerekiyor. Bu noktada A'ya B. Şimdi gerisi genel analitik işlemi. Buraya on ikiye on dedim. Şimdi ben bunun, eğ-, bunun eğimi eksi beş olduğu için bizim şu doğrunun eğimi bir bölü beş gelmesi lazım. O doğrunun eğimi bir bölü beş ise onun denklemini şöyle yazabilirim. bir bölü beş çarpı x eksi on iki eşittir y eksi on yazdım. Onu da karşıya attım, eşittir y. Doğrunun denklemi bu. Şimdi ben bunu bununla kesiştirirsem kesiştikleri yeri bulurum. bir bölü beş çarpı x eksi on iki artı on eşittir eksi beş x artı on sekiz. Şimdi devam ediyorum. X bölü beş, e, eksi on iki bölü beş. Burada da elli bölü beş artı otuz sekiz bölü beş eşittir eksi beş x artı on sekiz. Sonra devam ediyorum. Bunu buraya e, atarsam yirmi altı x bölü beş eşittir on sekiz eksi otuz sekiz bölü beş. on sekiz doksan oluyor. O da elli iki bölü beş geliyor. X'in buradan iki geliyor. Herhangi birinde yerine yazarsam x'i iki yazdığımda yerine y'si de sekiz geliyor. Bize bunların toplamını soruyor. iki artı sekizden on, A şıkkı. Çok güzel bir soruydu bence. Bunun gibi içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.